Ticari borçlar, işletmenin temel faaliyet konusuyla ilgili olarak satın aldığı mal ve hizmetlerden doğan borçlardır. İşletme, güvene dayalı olarak satın aldığı kredili malların karşılığında bir senet imzalamayabilir. Bu durumda işletmenin senetsiz ticari borcu doğar. İşletme, satın aldığı malların karşılığında borç senedi imzalayıp vermişse, bu durumda da işletmenin senetli ticari borcu doğar.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Genel Muhasebe iki dersinin ticari borçlar konusunu bugün ele alacağız. Biliyorsunuz işletmenin ticari borçları dediğimizde işletmenin ana faaliyet konusuna giren mal ya da hizmetin kredili alınışı sonucunda doğan borçları kastediyoruz. Yani e, diyelim ki benim işletmemin ana faaliyet konusu e, buzdolabı alım satımı yapmak. O zaman ben o buzdolaplarını e, ticari mal olacak benim için. Bu ticari malları kredili olarak satın aldığımda doğan borç ticari borçtur. Yine daha önceki e, sınıflandırmalarımızdan da hatırlarsınız. Borç olduğuna göre mutlaka vadesi geldiğinde geri ödenecek. İşte eğer bu ticari borç bir yıl içerisinde geri ödenecekse kısa vadeli yabancı kaynaklar grubunda, ama bir yıldan daha sonraki bir tarihte ödenecekse uzun vadeli yabancı kaynaklar grubunda yer alacak. Yine hatırlarsanız otuz mali borçların izlendiği hesap grubuydu. Ticari borçların izlendiği hesap grubunun kodu da otuz iki. Uzun vadeli ise bakın kırk iki. Sadece hesap numaraları ve hesap gruplarının kodları değişecek. Şimdi biz e, işletme olarak ana faaliyet konumuza giren ticari malı kredili aldığımızda doğan borca ticari borç diyoruz. Ama başka bir nedenle doğsaydı, başka bir amaçla e, kredili olarak varlık satın alsaydık, orada doğan borcumuz ticari borçlar içerisinde yer almayacaktı. O zaman bilançoya baktığımızda ticari borç diye gördüğümüzde biliyoruz ki bu işletmenin bilançosunun e, aktifinde sadece ve sadece stoklar grubunun finansmanında kullanılan bir kaynak. Ama vadesi geldiğinde neyle geri ödenecek? Nakitle geri ödenecek. O nedenle Bu borcun doğmasına yol açan olayın ne olduğunu kesinlikle unutmamalıyız. Tekrar ediyorum, sadece ve sadece ana faaliyet konusuna giren stokların, ticari malların kredili olarak alınışı sonucunda doğuyor. Örneğin ben biraz önce söyledik, buzdolabı alım satımı yapan bir işletmeysem, buzdolabı benim için ticari maldır. Bu ticari malı kredili aldığımda doğan borç ticari borçtur. Ama diyelim ki başka bir işletme kendi faaliyetinde kullanmak üzere buzdolabı satın aldı. O zaman o buzdolabı o işletme için ticari mal değildir. O zaman onun kredili alınışından doğan borç da kesinlikle bu grupta yer almayacak. Onu diğer borçlar grubunda izleyeceğiz. Şimdi bu ticari borçlar e, malın kredili alınışı sonucunda doğar dedik. Karşı taraf, satıcı olan taraf bizden e, bazen senet isteyebilir, bazen de açık kredi şeklinde olabilir. O yüzden ticari borcun senetli mi senetsiz mi olduğu ya da işte gördüğünüz gibi değişik e, niteliklerde de olabilir. Farklı hesaplar doğmasına ya da kullanılmasına yol açar. Ama ana olarak ticari borç dediğimizde senetli ticari borç ve senetsiz ticari borç diye iki ayrı niteliktedir. Şimdi bunun senetsiz borç olması ya da senetli olması son derece önemli. Çünkü senetsiz borç dediğimde satıcı işletmeden, tedarikçi işletmeden ne yapıyorum? Kredili olarak mal satın alıyorum. Ama benden herhangi bir senet istenmiyor, herhangi bir belge istenmiyor. Dolayısıyla benim işletmemle satıcı arasında bir güven ilişkisi var. E, vade nispeten daha kısa olabilir, tutarlar nispeten daha düşük olabilir. E, böyle bir durumda herhangi bir belgeye ihtiyaç kalmadan açık kredi şeklinde e, malımı ben ne yapmış oluyorum? Kredili olarak satın almış oluyorum. Ana hesap yine tek düzen hesap planına göre üç yüz yirmi satıcılar hesabı. Ama ben yine işletme olarak kendi ihtiyacım doğrultusunda hangi satıcıya ne kadar borcum var bunu izlemek istersem, satıcı bazında durumu izlemek istersem diyorum ki alt hesaplar, örneğin A işletmesine borçlar, B işletmesine borçlar diye bakın alt hesaplarda izliyorum. Alt hesapların kullanılma şekli işletmenin ihtiyacına göre değişir demiştik. Eğer ben satıcı işletme bazında değil de örneğin Türk parası yabancı para şeklinde bir ayrımı tercih etseydim, bu benim işletmem için önemli olsaydı, o zaman satıcılar ana hesabının alt hesabı işte Türk parası borçlar, yabancı para borçlar gibi olabilirdi. Bize örneklerimizde İşletmeyi ön plana çıkartarak, yani satıcı işletmeyi ön plana çıkartarak durumu izliyoruz. Şimdi buna ilişkin bir örnek. Diyelim ki işletme bir Mart tarihinde A işletmesinden, satıcı A işletmesinden on beş bin liraya otuz bir gün vadeli olarak mal satın almış. Biliyorsunuz ticari malların alınışı katma değer vergisine tabi ve malın niteliğine, türüne göre K D V oranı farklı olabilir. Biz bunun yüzde on olduğunu varsaymışız. K D V tutarı da vade tarihinde satıcıya ödenecek. E o zaman benim A işletmesine olan borcum on beş bin lirası mal bedeli, bin beş yüz lirası da K D V olmak üzere ne oldu? on altı bin beş yüz lira. Senet olmadığı için ortada ve kısa vadeli olduğu için bakın üç yüz yirmi hesap kodu satıcılar ana hesabı. Hangi işletmeye? A işletmesi. Satıcı A'ya olan kredi borcum. Yine e, yabancı kaynak olduğuna göre bakın bu hesaptaki artışlar hesabın alacak tarafında. Zaten hesap alacak tarafıyla doğdu. Satıcıya olan borç arttıkça hesabın alacak tarafına. Yardımcı defterde de alt hesapların durumunu görüyoruz. Satıcı A işletmesine borcumuz. Şimdi normal koşullarda vade geldiğinde ben borcumu ne yapacağım? Ee, nakden ödeyeceğim dedik. İşte otuz bir Mart'ta vadesi gelmiş bizim borcumuzun, satıcı A işletmesine ne yapmışız? Ödemişiz. Nakden ödeyebileceğimiz gibi bir çek düzenleyerek de ödeyebiliriz. O zaman satıcıya borcum azaldığına göre satıcılara olan borçtaki azalışı hesabın borç tarafında izliyorum. E, çek verdim. Benim bankadaki mevduatım verdiğim çek bedeli kadar azalacak. Aradaki bankadaki hesaptan para çekilinceye kadar durumu izlemek üzere biliyorsunuz ki verilen çekler ve ödeme emirleri hesabını kullanıyoruz. Yani benim A işletmesine olan borcum ne olmuş oldu? Kapanmış oldu. Şimdi eğer vade kısaysa bizim vade farkımız çok önemli büyüklüklere ulaşmayabilir. Ama bazı durumlarda peşin fiyatıyla vadeli fiyat arasında önemli farklar olabilir. İşte bu durumda Türkiye Muhasebe Standartları ve Finansal Raporlama Standartları diyor ki o vade farkını satın aldığınız malın maliyetine yansıtmak yerine ayırıp finansman gideri olarak göstermelisiniz.
E, o zaman malın maliyetine yansıtmadığımızda biz bunu ayrı bir hesapta izlemek zorundayız. Şimdi bunu e, kaydetmek üzere yine bir örnek verdik. bir Mart tarihinde B işletmesinden bakın peşin fiyatı yüz bin lira olan malı iki ay vadeli olarak yüz otuz bin liraya satın alıyoruz. Yani ben bugün bunu peşin alsaydım o mal bana yüz bin liraya mal olacaktı. Ama iki aylık vade farkı nedeniyle bunu yüz otuz bin liraya alıyorum. Aslında bu satın aldığım malın maliyeti yüz otuz bin değil yüz bin lira. Aradaki otuz bin lira nedir? Finansman gideridir diyoruz. Ama doğrudan doğruya ben bunu daha satın aldığım gün finansman gideri gerçekleşmedi. İki ay boyunca zamanın geçmesiyle gerçekleşecek bir finansman gideri. O zaman ben bunu ertelenmiş finansman gideri ya da ertelenmiş vade farkı olarak ayrı bir hesapta tutmalıyım. İşte e, tek düzen hesap planında şöyle bir hesap aslında yok ama bu vade farkını izlemek için böyle bir hesap kullanılabilir diye öneriyoruz. Ve e, zaten katma değer vergisiyle ilgili bir sorun yok. Benim satıcıya olan, işlem tarihinde satıcıya olan borcum yüz otuz bin lira. Çünkü K D V'yi ödemişim, çek vererek ödemişim. Malın maliyeti yüz bin ama aradaki o vade farkında ne yaptım bakın, bir anlamda aktifleştirdim. E, farklı bir hesapta izledim. Şimdi bu aradaki vade farkı dedik ki her geçen gün finansman gideri olarak gerçekleşecek. Şimdi bu finansman gideri, döneme ait finansman giderini e, bulabilmek için, hesaplayabilmek için etkin faiz oranı yöntemini kullanıyoruz. İşte yüz bin lira peşin fiyatıydı, yüz otuz bin lira vadeli fiyat, e, iki ay vadeli. Bu durumda benim için etkin faiz oranını hesapladığımda yüzde on dört virgül sıfır on yedi çıkmış. Yani ben her dönem sonunda bu o, vade farkını dönemin finansman gideri olarak kaydedeceğim. İşte e, Mart dönemine ilişkin yüz bin liranın yüzde on dördü, on dört virgül sıfır on yedisi nedeniyle Mart ayına isabet eden finansman gideri on dört bin on yedi lira. E, iki ay vadeliydi. Nisan ayına yüz binin değil yüz on dört bin on yedinin yüzde on dört virgül sıfır on yedisinin e, tutarında finansman giderini hesaplıyoruz. Tabii ki daha yüksek olacak. Şimdi bu şekilde hesaplamayı gördük.
Her dönemin sonunda bunu mutlaka muhasebe kayıtlarına yansıtacağız. Hesapladığımız büyüklük Mart ayı için finansman gideri hesabının borcuna e, ertelenmiş vade farkını ne yapıyoruz artık? Realize etmiş, gerçekleştirmiş oluyoruz. O yüzden ertelenmiş ticari borçlar hesabının alacağına kaydettiğimizde bakın Nisan ayında da aynı kaydı yapıyoruz. Kayıt hesap isimleri aynı ama tutarlar değişiyor. Mart ayının finansman gideri ve Nisan ayının finansman giderini kaydetti ediyoruz. Ve bakın vade tarihi sonunda ertelenmiş ticari borç vade farkı hesabı kapanıyor. Çünkü onu ne yaptık? Dönemin finansman giderine yansıtmış olduk. E, finansman gideri kadar dönem karı ne olacak? Azalacak. Evet, şimdi bu o, ertelenmiş vade farkı kapandığı için sadece ana para büyüklüğü olarak satıcılar hesabında gördüğümüz yüz otuz bin açık kalmıştı. E, vade tarihinde bunu biz ne yapmışız? Satıcı e, B işletmesine nakden ödemişiz. Böylece hem büyük defterdeki satıcılar hesabında hem de yardımcı defterde borcun kapandığını görüyoruz. Şimdi dedik ki işletmenin e, satıcı ile ilişkilerine göre itibarı iyi ise, ilişkileri iyi ise herhangi bir senet düzenlenmesine gerek yok. Ama vade uzadıkça, tutar büyüdükçe e, o zaman satıcı işletmede kendisini garanti altına almak için bizden senet talep edebilir. E, bu biz kısaca günlük dilde, konuşma dilinde senet diyoruz ama bunlar Türk Ticaret Kanunu'nda e, sıralanmış olan kambiyo senetlerini ifade eder. Şimdi Türk Ticaret Kanunu'na göre üç tür kambiyo senedi var. E, poliçe, bono ve çek. Şimdi poliçe dediğimiz zaman poliçede üçlü bir ilişki var. Bunlar poliçeyi düzenleyerek ödeme emrini veren keşideci, poliçe bedelini ödeyecek olan muhatap ve poliçe bedelini tahsil edecek olan lehdar. Yani benim size borcum var ama karşı taraftan başka üçüncü bir taraftan da alacağım var. Ben diyorum ki borcum olan kişiye ben gidip alacağımı tahsil edip ödemek yerine, bana ödeme yerine siz gidin benim borcum olan kişiye ödeyin diyorum alacaklıma. İşte poliçede böyle bir üçlü ilişki söz konusu.
Bono dediğimizde de bonoda üçlü değil ikili ilişki söz konusu. Ben malı kredili olarak satın aldığımda diyorum ki şu tarihte şu kadar lirayı şu kişiye ödeyeceğim, ödeyeceğim diye imzalıyorum. Halbuki poliçede ödeyiniz diye e, ifade var. E o zaman bonoda ikili ilişki söz konusuysa ben bonoyu düzenleyip verdiğim zaman kredili mal almak nedeniyle benim karşı tarafa senetli bir borcum doğuyor. Benim için borç senedi. E, bana malı satan taraf için o senet ne oluyor? Alacak senedi. O çünkü senedin alacaklısı, lehtarı. E o zaman e, bonoda, bonoyu düzenleyen de bono bedelini ödeyecek olan taraf da aynı kişi. E, bono bedelini tahsil edecek olan tarafa yine lehdar diyoruz. O yüzden bu senet işlemlerinde ortada tek bir senet var. Senedin borçlusu için borç senedi, senedin alacaklısı için alacak senedi. Ama yine bakın burada eğer ticari bir işlemden dolayı, yani ana faaliyet konusundaki malın kredili alınışından dolayı senetli bir borç varsa o zaman borç senetleri hesabını kullanacağız. Ben ana işimin dışında başka bir nedenle yaptığım kredili alış için senet düzenleyip versem bile onu ticari borç grubunda raporlamıyoruz demiştik. Şimdi senetler mutlaka üzerinde yazılı olan nominal değer üzerinden işlem görür. Ve biz senetleri kayda alırken her zaman için nominal değer üzerinden kayda alacağız. Ama senedi ben bugün düzenleyip veriyorum. Üzerinde yazılı nominal değer senedin bugünkü değeri değil, vade tarihinde ulaşacağı değeri ifade eder. O yüzden eğer senedin vadesinden önce e, finansal tablo hazırlanacaksa o zaman onu daha sonraki derslerinizde göreceksiniz. Mutlaka reskonta tabi tutulması gerekebilir. Şimdi yine bir örnek verirsek. İşletme bir Şubat tarihinde peşin fiyatı elli bin lira olan malı dört ay vadeli olarak elli beş bin liraya satın almış. Ve bunun için dört ay vadeli bir senet düzenlemiş. Yine K D V oranı yüzde on kabul ettik. K D V'yi de nakden ödemişiz. Mal satın aldım elli bin lira. Ama elli beş bin liralık senet düzenleyip verdim. Yani beş bin lira benim için ne burada yine? Vade farkı. O yüzden bunu malın maliyetine eklemiyorum. Onu yine ne yaptım? Ertelenmiş vade farkı finansman gideri olarak e, aktifleştirdim. Çünkü eğer ben bu vade farkını malın maliyetine ekleseydim, Malın maliyeti daha yüksek olacağı için benim satış fiyatını belirleme kararıma yansıyacaktı. O zaman diyoruz ki ben peşin alsaydım elli bini alacaktım. Vade farkı bir finansman işleminin sonucudur. Malın maliyetine değil finansman giderine yansıtılmalı. Evet, bu şekilde kayda almış oldum. Ama biraz önce de söylediğim gibi eğer biz bunu a, muhasebe ve finansal raporlama standartlarına göre değil de mevcut uygulamaya göre kaydetseydik bu vade farkı önemsenmeyecekti. Malın maliyetine yansıyacaktı. E O zaman biraz önce söyledim. Eğer e, biz bu malı örneğin elli altı liraya satsak ya da elli iki liraya satsak, birinci duruma göre vade farkını ayırırsam iki bin lira satış karı var gibi. Ama halbuki şu vade farkını malın maliyetine yansıtırsam maliyet elli beş bin, satış fiyatı elli iki bin ise ne olacak? Sanki satış zararı var gibi. O yüzden vade farkını bir finansman gideri olduğunu bilmek zorundayız. Ve bu şekilde bizim hem bilançoda hem gelir tablosunda raporladığımız büyüklük ve ilgili gruplar durumdan etkilenecek. Şimdi normal koşullarda biz borcumuzu vadesi geldiğinde senetli de olsa senetsiz de olsa ödeyeceğiz. Ama bazen vade geldiğinde ödeyememe ihtimali de olur. Senetli bile olsa biz ödeme güçlüğüne, likidite sıkıntısına düşebiliriz. Eğer karşı tarafla anlaşıp vadesi gelen senet yerine, nakden ödemek yerine yeni bir senet düzenleyip de verebiliriz. Örneğin burada satıcıya işletmesine olan on üç bin lira e, senetli borcumuzu ödeyememişiz. Onun yerine on üç bin üç yüz liralık iki ay vadeli yeni bir senet düzenleyip vermişiz. E benim eski borcum on üç bin liraydı. Yeni borç, senetli borcum on üç bin üç yüz lira. Yani iki ay daha ilave süre kazanmanın bedeli olarak ne yapıyorum? üç yüz liralık finansman giderine katlanıyorum. Onun için aradaki farkı finansman gideri olarak kayda alacağız. Ticari borçlarda dedi ki ana faaliyet konusundaki malın kredili alınması nedeniyle borç doğması önemli. Kısa vadeli olabilir, uzun vadeli olabilir. Bir de bunlar kendi içerisinde özellikle senet karşılığı ya da senetsiz açık kredi şeklinde olabilir. Şimdi bunları e, izleyerek bilançoya nasıl yansıdığını, hangi hesaplarda izlendiğini görmüş olduk. Daha sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.